Bir de ben şeyi sormak istiyorum size. E, Time'la malum The Economist kapak yaptıklarında e, çok enteresan bir şekilde kehanet oluyor ya da onlar bağıra bağıra zaten bunlar olacak, işte size de ilan ediyoruz cüretindeler. Hangisi bilemiyorum. E, ve yine iki bin bu kez yirmi iki kapakları çıktı. Mesela şeyi hatırlıyorum ben, iki bin yirmi kapağında hani zaten herkes hatırlayacaktır, maskeler hiç böyle bir şey yokken e, bir kapak vardı. Yani bugün hiç bu mevzu yokken bu kapağın çıkmış olması üzerine iki yıldır maskeleri çıkaramamış olmamız çok enteresan. Geçtiğimiz sene kumar masası vardı. Mesela sizin şey yorumunuzu hatırlıyorum. Bakın bugüne kadar çocuklar etkilenmedi ama bundan sonra bu çocuklara da tesir edecek. Bunu da burada ifşa ediyorlar demiştiniz.
Evet.
Ee, nitekim sonra bir varyant çıktı, çocuklar da etkilenir oldu. Orman yangınları vardı geçen sene. Bütün dünya cayır cayır yandı. Türkiye'de onlardan biriydi. Şimdi bu sene siz kapaklara bakınca ne görüyorsunuz merak ediyorum. Hem e, Time hem Economist için ikisini de soracağım.
Bir tanesinde e, Biden var, bir de Çin e, Cumhurbaşkanı var.
Economist.
Evet. Şimdi burada mesela silahlar Çin tarafından Biden'a çevrilmiş, Biden tarafından da Çin'e çevrilmiş. Burada bir gerilim olduğu anlaşılıyor. Bir de her ikisinde de rüzgar gülleri var. Yani burada e, doğaya dönmek tekrar aynı şekilde o vurgulanmış. Buradan şunu anlıyoruz bu kapaktan. Yani Amerika ile Çin'in Asya'da gerilime gireceği. Zaten ben bunu söylüyordum. Bu olay olacağı için Orta Doğu'da da geçici bir barış dönemi olacak diye söylüyordum. Şimdi mesela İngiltere şu anda atakta. Orta Doğu'daki bütün bu şeyleri barış dönemini oluşturacak şekilde tanzim etmeye çalışıyor. Ee, Türkiye'de bu döneme katkıda bulunacak. Mesela Türkiye'nin şimdi Birleşik Arap Emirlikleri ile şeyi başladı. Diğer mesela bunun arkasından Suudi Arabistan gelebilir. Bunlar şu demek, bu Suriye'de de aslında Suriye işi kotarılmaya çalışılıyor burada. Ee, mesela Suudi Arabistan, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri hepsi bunlar Türkiye'nin karşısında Suriye'de başka bir saftaydılar. Ve zaten oradan sertleşmişti e, ilişkiler. E, şimdi bunlar mesela aynı şekilde gündemde. E, Türkiye, Rusya, Ukrayna meselesinde aracı olmak istiyor. Burayı sulh yoluyla çözmek istiyorlar. Yani burada bu bölgede bir barış dönemi, bu ne kadar sürer? Benim tahminime göre yirmi beş otuz sene sürdürmeye çalışacaklar bunu. Bu Müştak Baba'nın şiirlerinde de var, anlıyoruz. iki bin yirmi bir yılından itibaren bunun olacağını anlıyoruz. Şimdi burada bu Suriye e, Anayasası yapılırken burada saf tutabilmek için, yani güçlü olabilmek için kısa dönem çok kısa çatışmalar olabilir. Mesela bizim Suriye'ye bir harekat yapmamız olabilir. Suriye'nin bize saldırması olabilir. Bir şeyler olabilir yine ama kısa. Ama barış dönemi gelecek.
Yani iki bin yirmi ikiden sonra bu barış döneminin olacağını ben düşünüyorum. Bu barış döneminin olma sebebi de şu. Uzak Doğu'da işler sertleşiyor. Tayvan meselesi var. Kore, Japonya, buralar hep yani buralarda bir şeyler olacak. Öyle anlaşılıyor. Çin'le birlikte, çünkü Çin, o Kuzey Kore'yi destekleyen Çin aynı zamanda efendim Çin'i zayıflatmak istiyor Amerika ve bu çatışmasız da olmayacağı anlaşılıyor ama büyük bir çatışma şeklinde değil de böyle Tayvan üzerinden, Hong Kong üzerinden, Hong Kong'daki ayaklanmalar falan şeklinde e, olabilir. Tayvan'la kısa çatışmalar, Kuzey Kore, Güney Kore çatışması şeklinde ufak tefek böyle şeyler olabilir. Ama buralarda Amerika Çin'i baskı altına almak istiyor ve bunun da kısa sürmeyeceği de belli. İşte bu yirmi beş otuz senelik dönemde Orta Doğu bana ayak bağı olmasın diye Orta Doğu'da geçici bir barış dönemi yapmak istiyorlar. Bu kapak bence onu anlatıyor.
Bir de şurada şeyler var ya, şu deneysel sıvıların zerk edildiği her ikisinde de cihazlar var. Hani bu biyolojik bir savaş ve bu süreç bitmeyecek, çıkar mı buradan?
E, çıkabilir yani, o da olabilir. O da olabilir. Belki de orada biyolojik savaş, yani o şeydeki Çin tarafındaki biyolojik savaş, belki de bu koronavirüs tamamen orayı Çin, çünkü Çin'de çıktı. O bölgeyi baskı altına almak istediler belki de ama pandemiye dönüştü. Olabilir, elden kaçtı. Yani orada tekrar tekrar yeni böyle biyolojik savaş şeyleri de denenebilir.
Hı hı.
Bunlar da yapılabilir.
Evet. Ve bu da Time'ın kapağı.
Şimdi orada da burada da tamamen iklimle ilgili ama bu iklim göründüğü gibi bir şey değil. Yani burada aslında bu işte Greta var orada.
Hı.
Ee, şey gelmemiş, Xi Jinping gelmemiş. Ee, kraliçenin maketi var, Biden var.
Evet.
Yani Amerika ve İngiltere'nin de işte kontrolünde böyle bir şey gidiyor. Bu da şu demek, yani bu üst küresel akıl yeni bir şeye geçiyor. Bu dijital sistem, fabrikalar, şunlar bunlar, insan emeğinin mümkün olduğu kadar azaltılacağı, robotların çalışacağı fabrikalarda ve bunların bütün internet bağlantılarının, bütün bu işte şeyden hızlı sistemlerin, yani iletişimde en hızlı kablo ağı sistemlerinin kurulduğu bir altyapı çalışması bütün ülkelere dayatılmak isteniyor. Bunları yapmak istemeyen ülkelere de kotalar getirilmek isteniyor. Yani sen havayı kirletiyorsun, işte vergi vereceksin. Zaten bu vergi Kanada'da da yapılan toplantıda önerildi. Yani bu küresel bir vergi e, oluşturulup o vergiden işte Havayı kirletme şeyine karşı, bu küresel değişikliğe karşı yeni yeni bir şeyler yapma. E, aslında bu da bir öndeki görünen yüzdür. Yani bu vergi de görüntüdür. E, aslında bu iklim değişikliği falan hepsinin yapılma sebebi bu küreselcilerin altyapı sistemlerine çok büyük yatırım yapılması gerektiği için bunu ülkelerin sırtına yıkmak istiyorlar. Bu ülkeler de bunlardan kaçındığı zaman bunlara kota uygulamak istiyorlar. Yani Türkiye'ye diyecekler ki yani senin altyapı sistemini yapmadığın için senin fabrikaların eski sistemde çalışıyor. Onun için sen bana gömlek satamazsın. yüzde otuzunu alırım, yüzde kırkını alırım. Geri kalanını eğer altyapını yaparsan ben gelir fabrikamı da onun üzerine kurarım. O zaman yüzde yüzünü satar hale gelebilirsin diye böyle ülkelere kotalar koyacaklar. Bunu çok eskiden beri bu Kyoto protokolü diye başlattılar zaten. Onun devamı bu. Ama burada artık bu yatırımları yapmak istiyorlar. Amerika'da Biden bunun için bir trilyon dolar ayırdığını söyledi. Bunu mesela Türkiye'de yapsın, işte Bulgaristan'da yapsın, Yunanistan'da yapsın, şurada yapsın, burada yapsın. Bütün ülkeler buna zorlanacak. Bunu yapmak istemeyenlere kota koyacaklar. Bu iklimi o yüzden böyle önde hep gösteriyorlar. Yani iklim, e, dünya bozuluyor, şu bu. Aslında bu doğal bir süreç. Dünya böyle süreçlerden çok gidiyor, geliyor. Bu da doğal bir süreç. Aslında bu e, yirmi bir derecelik dünyanın eğiminin yirmi üç buçuk derece, şu anda yirmi üç nokta yedi derece, yirmi dört dereceye doğru gitmesi dönemindeyiz. Burada iklimler sertleşiyor. yirmi dört dereceye yaklaştıkça hem sıcaklık artıyor hem iklimler yani dengesizleşiyor. Aslında öyle bir süreç. Bu süreç de tamamen böyle düz bir çizgide izlemiyor. Yani böyle borsa grafiği gibi kırıklı kırıklı. Biz şu anda yükselen sıcaklık dönemindeyiz. Bu artık kaç sene sürecek? elli sene mi sürer, yüz sene mi sürer? Bu dönemi yakaladıkları için onlar bu araştırmaları iyi yapıyorlar. Bunu böyle bu şekilde doğal olan bir şeyi insanlar bunu yapıyor, önleyebilir falan diyerek aslında kendi altyapı çalışmalarını bunu gizleyerek bir örtü olarak öne sürüyorlar ve böyle bir zorlama yapıyorlar. Benim tahminim burada bu. Yani iklim aslında bir şeydir, perdedir. Ee, ama onu böyle her sene her sene seneye de var, öbür seneye de var, öbür seneye de var. Ben bildim bileli yani Özal zamanından beri bu iklim tartışmaları var ve her sene işte dünya battı batıyor, şu oldu bu oldu ama ortada bir şey de yok yani. Ee, daha bile soğuk oluyor bazen. Yani çünkü e, İstanbul Boğazı'ndan karşıya yürüyerek buzların üzerinde geçilmiş mesela bin dokuz yüz kırk dokuzlu yıllarda. Öyle bir şey de gelebilir arada. Çünkü bu iklim öyle bir şey ki sıcaklık artarken bile ani bir soğuk beş sene üç sene olabilir. Yani bu dünyanın genel sıcaklığının arttığı bence bir efsanedir diyorum. Ama çok yavaş yavaş doğal bir döngü evet artıyor da olabilir. Ama bu Nuh tufanından beri olan bir şey. Yani zaten Nuh tufanı şu andaki iklim buzul çağının hemen sonunda olan bir şey ve bu bir ılıman bir dönem başlattı ve bu sıcaklık giderek artıyor ama bu çok uzun yıllarda, yani bunu hissedemeyiz. üç bin senede, beş bin senede, on bin senede olan bir şey bu. Öyle elli senede, yüz senede olacak bir şey değil.
Aslında ne kadar birbirine bağlantılı oldu bugün konuştuğumuz her şey. Hani Deccal'in gelmesi için hazırlık yapıyorlar. Deccali sistem hazırlanıyor.
Tabii tabii.
Ee, müthiş bir, bence hızlandırılmış bir beyin turuydu. Öyle söyleyeyim.
<laughs> Evet.
Ee, oradan girdik, buradan çıktık ama çok birbiriyle bağlantılıydı. Çok teşekkür ederim. Çok kıymetlisiniz Serhat Ahmet Tan.
Rica ederim. Ben de teşekkür ediyorum. Herkese de selamlar gönderiyorum. İyi geceler diliyorum.
Bir başka yayında tekrar buluşmak üzere inşallah.
İnşallah.
Öncelikle Kur'an-ı Kerim olmak üzere diğer ilahi dinler ne diyor? Hangi konuda? Mesih, Mehdi ve Deccal konusunda.
Zülkarneyn'in bu kontrol sistemi olmasa insanlık daha başlangıcında yok edilmeye çalışılmıştı. iki bin yirmi sekizden sonra Deccali sistem kendisini artık açıktan ortaya vuracak. Kehf suresindeki bu ayette Deccal'la da Mehdi'yle de bireysel olarak da bir yönetici olarak da böyle bir şahıs olarak da Deccal çıkacak ve hatta öyle şeyler var ki anlatılıyor. Mesela şimdi Metaverse,
Bu sene siz kapaklara bakınca ne görüyorsunuz? Hem Time hem Economist için.
burada bu bölgede barış dönemi gelecek. Bu barış döneminin olma sebebi de şu.